Evet arkadaşlar, gelelim Şemsettin Sami'ye. Şemsettin Sami bizim sözlük yazarımız ve dil çalışmaları üzerine uğraşan bir yazar olarak karşımıza gelecek. Arapça, Farsça, Yunanca, Fransızca, İtalyanca gibi farklı dilleri bilen bir yazarımız. Özellikle Tanzimat döneminde dille ilgili çalışmalarıyla ön plana çıkacak arkadaşlar. Türk dilinin sadeleşmesi için çaba harcamış, Türkçenin sözlük ve gramerinin altyapısıyla ilgili çalışmalar yapmış. Özellikle milli bir dil oluşturmada, milli bir edebiyatın meydana getirilmesinin imkansız olacağı görüşünü savunan yazarımız. Özellikle arkadaşlar Kamus-u Türki'yi yazarak ön sözünde Türkçenin çok zengin bir dil olduğunu ama sözlük ve gramerinin yapılmadığı için zayıf düşüp Arapça ve Farsça muhtaç hale geldiğini söylemiş ve bunu eleştirmiştir. Şimdi sözlük ve ansiklopedi alanda yaptığı çalışmaların sayısı 50 civarındadır arkadaşlar. Özellikle Orhun Yazıtları ve Kutadgu Bilig'i Türkiye Türkçesine çevirmiş ve Talat ve Fitnat adlı romanını Türk Edebiyatımıza kazandırmıştır. Şimdi Taşık Talat ve Fitnat Türk Edebiyatı'nın ilk roman türündeki eser olarak karşımıza geliyor. Burada arkadaşlar bizim Fitnat adında bir kızımız var. Bu kızımız arkadaşlar daha küçükken babasını onları terk edip gidiyor. Bunun üzerine annesi arkadaşlar Tütüncü Mustafa ile evleniyor. Tütüncü Mustafa Fitnat'ı kendi kızı gibi büyütüyor. Annesini kaybediyor bu arada Fitnat. Talat diye bir karakterimiz var arkadaşlar. Talat tek kötü huyu sigara içmek, tütün içmek olan bir gencimiz arkadaşlar. Batılı bir gencimiz. Bir gün Tütüncü Mustafa ile tanışıyor. Orada Fitnat'ı görüyor. Fitnat'ı gördükten sonra aşık oluyor. Ve arkadaşlar çarşafçı kadın kılığında gidip geliyor. Kendisini çarşafçı kadının kardeşine olarak tanıtıyor ve böylelikle arkadaşlar Fitnat arasında bir aşk başlıyor. Ancak bu sırada zengin birisi, yani bizim Tütüncü Mustafa'nın müşterilerinden birisi Fitnat'a talip oluyor. Ve arkadaşlar babası da kızının geleceği için zengin bir adamla evlenmesinin iyi olduğunu düşündüğü için ona kızına sormadan evlendiriyor. Ancak arkadaşlar Fitnat Talat'a söz vermiştir. Eğer ondan başkasıyla evlenirse kendisini öldürecektir ve söylediğini de yapar. Ancak arkadaşlar o zengin şahsiyetimiz Fitnat'ın boynundaki, yani Fitnat kendini astıktan sonra boynundaki muskasını gördüğünde şok geçirir. Çünkü o boynundaki kolye, yani muska, kendisinin çocuğu için hazırlattığı muskadır. Yani yıllar önce terk ettiği kızının bu ölen kız olduğunu fark edince adam delirir arkadaşlar. Hani baktığımızda hikaye biraz tesadüfler üzerine kurulu ve bu yüzden de arkadaşlar başarılı bir ürün olarak görünmüyor. Ayrıca özellikle arkadaşlar bu eserin içerisinde birçok dil yanlışının olması eleştirilmesine sebep olmuş ve bunun üzerine zaten Kamus-u Türkiye gibi dil çalışmaları üzerine hareket etmiştir. Şimdi arkadaşlar Kamus-u Türkiye'nin haricinde Kamus-u Arabi, Kamus-u Fransevi gibi 3 ayrı sözlük çalışması daha yapacak. Yine arkadaşlar Kamusül Alem ismini verdi. 6 ciltlik Tarih, Coğrafya, Ünlüler Ansiklopedisini yazacak.
Onun Base yahut Ahde Vefası, Seydi Yahya adlı eserleri tiyatro türünde, Robinson Crusoe ve Sefiller Çevresi ise arkadaşlar önemlidir. Şimdi gelelim Direktör Ali Bey'e. Direktör Ali Bey arkadaşlar Duyun-u Umumiye Direktörlüğü yaptığı için bu adı alan bir yazarımız. Duyun-u Umumiye hatırlarsanız arkadaşlar Osmanlı'nın dış borçlar için kurduğu Genel Borçlar İdaresi arkadaşlar. Burada Direktör Ali Bey de çalışıyor ve burada direktörlük yaptığı için bu ismi verilmiş. Diyojen dergisindeki yazılarıyla mizah edebiyatının öncülerinden olmuş arkadaşlar. Özellikle burada Namık Kemal'le birlikte çalışarak mizahi yazılar yayınlıyor. Molière'den yaptığı uyarlamalarla tiyatronun gelişmesine de katkı sağlamış Ahmet Vefik Paşa gibi arkadaşlar. Eserlerinde konuşma diline yakın bir dil kullanmış. Onun Lehçetül Hakaik adlı sözlüğünde kelimelerin mizahi yönden açıklamış. Ve özellikle arkadaşlar mizahi ilk sözlük olma özelliğini kazanmıştır. Seyahat Jurnali adlı gezi kitabında ise batıdaki anlamıyla günlük türünün ilk örneği kabul ediliyor arkadaşlar. Bu sınavlarda karşımıza gelen bir ifade. Bunun haricinde Ayyar Hamzası o dönemde çok ilgi görmüş bir tiyatro türündeki eseridir. Ayrıca Kokama Yatıyor yine sınavlarda bol bol sorulan türdeki eseridir arkadaşlar. Lehçetül Hakaik'in ilk mizahi sözlük olduğunu söylemiştik. Seyahat Jurnali'nin ise günlük türündeki eser olduğunu yine size söylemiştim. Gelelim Ahmet Cevdet Paşa'ya arkadaşlar. Ahmet Cevdet Paşa Tanzimat döneminin idare, kültürel ve edebi çalışmalarıyla ön plana çıkan sanatçılarından birisidir. Özellikle Türkçenin konuşulduğu gibi yazılması gerektiğini savunmuş. Unutmayın, Türkçenin konuşulduğu gibi yazılması. Yani konuşma dilinin yazı dilinin olması milli edebiyatta gerçekleşiyor ama bu görüşü ilk defa ortaya atanlardan birisi Ahmet Cevdet Paşa'dır arkadaşlar. Özellikle tarih, hukuk, dil ve edebiyat alanında çok sayıda eser vermiş. Eserlerinden en bilinenlerinden birisi Mecelle arkadaşlar. İslam Hukuku kitabı. Bu Mecelle bizim ilk arkadaşlar kadın erkek arasındaki ilişkileri düzenleyen medeni hukuk olarak da kabul edilir. Bunun haricinde Kısas-ı Enbiya, Tevarihi Hulefa yani tarih kitaplarıdır bunlar arkadaşlar. Karşımıza çıkabilir. Tezakir-i Cevdet, devrinin siyasi, içtimai, ahlaki durumunu anlattığı bir kitabıdır. Divançe-i Cevdet ise arkadaşlar şiirlerini topladığı eseridir. Unutmayın ek bir bilgi. Arkadaşlar Fatma Aliye Hanım'ın babasıdır. Fatma Aliye Hanım Türk Edebiyatı'nın ilk kadın romancısıdır. Hatta bugün kullandığımız 50 liraların arkasındaki resmin sahibi Fatma Aliye Hanım'dır arkadaşlar. Şimdi